Var. Bu kayıp hepimizin kaybı. Dolar keza kırk kırk beş kuruş artış gösterdi. Yine aynı şekilde hepimiz bundan zarar görüyoruz. Dolayısıyla bu yaşanan olayların ben bir ekonomik boyutu olduğunu görüyorum. Nitekim e, bunun e, göstergeleri de çok net söylüyor. Ancak burada belki çok önemli bir mesaj vermem gereken konu da şudur. Eskiden bir anayasa kitapçığı fırlatıldığı zaman ekonomi çökmüştü bu ülkede. Bugün gezi olayları ve on yedi Aralık operasyonuna rağmen ekonomimiz sağlam temeller üzerine oturuyor. Bu bizim on bir yılda ekonomimizi ne kadar sağlam temeller üzerine oturttuğumuzun da bir göstergesi. Ekonomimizin makro değerleri güzel. Ancak bu şu demek değildir. Neden daha güzel olmasın? Biz bunun için çalışıyoruz iktidar olarak. Hep birlikte eğer biz bu olaylarda kaybeden Türkiye olacak, kaybeden milletimiz olacak. Bundan dolayı ben buradan sesleniyorum. İktidar olarak, muhalefet olarak ve bütün sivil toplum örgütleri olarak hepimizin üzerine düşen görevler var. Bu görevleri yerine getirelim. Bu Türkiye hepimizin. Zenginleşeceksek birlikte zengin olacağız. Fakirleştiğimiz zaman da yine hepimiz birlikte fakirleşeceğiz.
Kısa bir yorumunuzu daha almak istiyorum. H S Y K'nın yaptığı bir açıklama vardı. Yargıya müdahale olarak değerlendirildi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Evet. H S Y K'nın yapmış olduğu doğrusu bir Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ben ilk olarak biliyorum ve e, hakikaten bir müdahale olarak değerlendiriyorum. Zaten açıkça anayasanın yüz otuz sekizinci maddesine de aykırı olduğunu düşünüyorum. Ülkemiz geçmişte vesayet rejiminden çok çekti. Askeri vesayetlerden çekti. Çok şükür askeri vesayetten kurtulduk derken yeni vesayetlere kapıyı aralamamak lazım. Dolayısıyla yargının da kuvvetler ayrı, ayrılığı ilkesinden hareketle gereğini üzerine düşen vazifeyi yerine getirmesi lazım. Bu tür anayasaya ve kanunlara aykırı hareketlerde bulunmasını ben doğrusu bir darbe girişimi olarak düşünüyorum ve bunun da başarısız olduğunu düşünüyorum. Ama bu tür girişimlerle ülkemize zarar verilmesini de kabul etmiyoruz. Özellikle ekonomimizin e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı hepimizin üzerine vazifeler düşüyor. Buna e, riayet etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum yayınımıza konuk olduğunuz için. Evet, Başbakan Yardımcısı Emrullah İşler konuğumuzdu. Gündeme ilişkin yorumlarını dinledik. Sözü size bırakıyorum.